Summun. Tekrar burada Allah Celle Celaluhu ayetini tarif ediyor. Tekrar ediyor. O münafıklar sağırdırlar. Bukmun, dilsizdirler. Umyun, kördürler. Fehum la yerciun. Vazgeçmiyorlar, hidayete dönmüyorlar. Efendim, önceki programlarda da söylediğimiz gibi insanda iki kafa gözü vardır, iki gönül gözü vardır, iki kulak vardır, iki gönül kulağı vardır. Yani kişinin görmesi, duyması, tamam görüyor, duyuyor da Allah'ın emrine itaat olmadı mı o duymuyor, görmüyor. Peki o oradaki misali bitirdi. Yine o münafıkların misali, dedim ya, Kur'an-ı Kerim baş tarafta bir imanı anlattı. Orada beş ayeti kerime. Ondan sonra iki ayeti kerime kafiri anlattı. Kafir bitti. O kadar. Bir efendim kayalık, taşlık, çöle benzetti. Orada efendim hiçbir hayır yok onlarda. Tamam bitti. Uğraşsan da uğraşmasan da bir şey çıkmıyor. Ondan sonra münafık. Sonuna kadar gidecek şimdi. Hep bunlarla uğraşacağız. Yani buna elmanın dışındaki kurtla içindeki kurt misali verirler. Bir elmanın dışında bir kurt var, içine girmeye çalışıyor. Efendim o kurt elmaya zarar veremez dışında çünkü. Bir de içinde var. İçinde geziyor, içinde uyuyor. Kafir dışındaki zarar vermeye çalışıyor. Ama münafık içinde. Şimdi münafık innel münafikine fid derkil esfeli minen nar. Münafık cehennemin en alt tabakasına inecek. Neden? Neden? Çünkü öbür taraftaki inanmayan, inkarcı bir adam, Yahudisidir, Hristiyanıdır, kafir neyse, inançsız bir adam, yani Müslüman değil, Müslüman olmayan bir adam baktığı zaman, şimdi İslam'ı tam anlamıyor. Baktığı zaman baktığı kişide İslam'ı görecek, hayran olacak. Hayran olduktan sonra demek ki Müslüman böyle olur. Vay be, dürüstüm diyor, adaletliyim diyor, vakarlıyım diyor. Efendim hayran oluyor. Ondan sonra o hayranlıkla İslam'a geliyor. Yani bir Müslüman efendim kendisinden olmayan kişiyi kendine hayran bırakmalıdır. Yaşantısıyla, hayatıyla, endamıyla karşısındakini kendine vay be ne güzel insan, ne beyefendi bir insan, ne hoş bir insan. Ben de böyle Müslüman olmam lazım. Kendine hayran bırakması lazım. Ama münafık dediğimiz zaman adam ona hayran oluyor. Efendim mesela meşhur işte bizim gençlerimizden bir olmuş bir vaka. İşte doktorasını yapmak için, master'ını yapmak için Avrupalara gidiyor. Orada bir yerde kalıyor. Hristiyan kadın diyor ki sen nesin? E, ben Müslümanım. Adın ne? Adım işte Ömer. Ondan sonra e, e, sen Müslümanlık gereği ne yapman lazım? Namaz. E, namazın nerede? Yok. Müslümanlık gereği ne yapman lazım? Oruç. E, orucun nerede? Yok. E, Müslümanlık gereği ne? İşte efendim e, Cuma'ya. E, Cuma'nın nerede? Yok. E, dedi ya ben Hristiyanım diyorum, sen Müslümanım diyorsun. Ne farkımız var aramızda? Yani karşındaki sana baktığı zaman sen de bir şey görmesi lazım. Bir din alameti olması lazım. Yani sahiplenmediğin bir din, Onu yaşamadığın bir din senin değil ki bu. Bu senin değil. Ben bunu şuna benzetiyorum. Bir asker, çok kaliteli bir asker ama nasıl askerlikle ilgili bütün kuralları öğrenmiş, şahane eğitimler almış, müthiş bir şekilde talim görmüş. Yani Türkiye'de efendim dünyada bir numara. Diyoruz ki şurada çok önemli bir taarruz var. Bu taarruza gitmemiz lazım. Efendim orada düşman istila edecek, eşkıya gelecek. Ben askerliğin bütün sırlarını biliyorsun, tamam anladık. Şuradaki taarruzu gel. Yok, ben askerlikle ilgili bütün taktikleri bilirim. Tamam biliyorsun, anladık. Şu taarruzu yapalım. Senin bilginin bana bir faydası yok. Ülkeme bir faydası yok. Din adına bir bilgi yaşanmadığı zaman, onu ciddiyetimizle, vakarımızla, heybetimizle ortaya koymadığımız zaman bu dinin karşımızdakine bir faydası yok. Kendimize de bir faydası yok. Yaşanan din lazım bize. Yatılan din değil. Kışlasında yatan asker nasıl bir benim işime yaramaz, ülkemi kurtaramaz. Efendim e, kendi postunda oturan, kendi yerinde oturan, kendi efendim e, sandalyesinde oturan, efendim işte ünvanı var, profesördür, doçenttir. Yaşanmadığın din senin değil arkadaş. Yaşanmayan din bizim değil. O bizi bir şey bir şey. Biz dini yaşayacağız, karşımızdakine kendimize hayran bırakacağız. Bir kıssa mühimdir, anlatmadan geçemeyeceğim. Osmanlı döneminde Hereke'de kumaş fabrikaları varmış. Hala o eski şeyleri de görürler, bıraktılar, orada var. Kumaş fabrikalarının başında bir tane Osman Bey diye bir tüccar. Almanya'dan bir tane Hans diye bir gemiyle geliyor adam, mal alacak. Ondan sonra bakıyor ki kaç lira bunlar? Misal on lira diyor. Oo, ben bunlar harika mallar diyor ya. Harika. Gabnu fahiş dinimizde haramdır. Çok aşırı kar. Yani kazandığın makul bir karla satılır. Diyor ki ya burada on lira çok ucuz. Ben orada elli liraya satarım. Tamam diyor ya, yükle. Malları yüklüyor. Bizim Osman tüccarımız bazı topları, bazı kumaşları kenara yığıyor böyle. Kenara yığıyor. O Hans da bakıyor böyle, ya onları niye ayırıyorsun falan. Neyse mallar yüklendikten sonra onlara diyor ki bunlar bunlar ne diyor? Bunlar defolu diyor. Bunlarda efendim ürün işleme hatası var. Bunların metresi beş lira. Ya diyor ürünler çok güzel diyor. Ver onları diyor, ben on liraya alayım onları diyor. Bizim tüccar diyor ki olmaz. E niye diyor on lira vereceğim diyor. yirmi lira da versen olmaz. Neden? Sen şimdi bu malları alırsın. Sağlam malların arasına karıştırıp satarsın. Bir Müslüman sağlamın arasına bozuk mal karıştırdı diye benim dinime zarar gelir. Kazanacağım bu parayı ben istemiyorum. Hadi diyor, çek arabanı. Al gemini git diyor buradan. Bu malları sana vermem diyor. Ben dinime zarar getirmem. Değerli arkadaşlar, kıymetli hazirun. Mesele budur. Biz dinimizde dürüst olacağız. Önce kendimiz bu, bu işi özümsememiz lazım. Yani din her şeyi bize emretmiş zaten. Güzel dinimizin ahkamı doğru dürüst yaşanmadan dine iftira etmek, hakaret etmek, din şöyle din böyle demek bu Allah'a iftiradır. Bu hataya kimse düşmüyor. Düşmemesi lazım. Düşmeyeceğiz. Biz güzel dinimizi yaşayacağız, örnek olacağız. Karşımızdaki bize hayran olacak. Hayran olacak ki ahireti kazanacağız.